Merhaba sevgili Samsun Canlı Haber T V izleyenleri, Salim Yıldız Spor Saati ile karşınızdayız. Bildiğiniz üzere dün Samsunspor'umuz Eskişehir deplasmana gitmiş ve Eskişehirspor'u deplasmanda bir sıfır İlyas Kubilay Yavuz'un yirmi ikinci dakikada attığı golle mağlup etmişti. Aslında bu maç öncesi de tabii konuşulacak olan çok şeyler var. Ee, aldığımız farklı bir İstanbulspor yenilgisi vardı. Bize ders olan gerçekten İstanbulspor karşılaşması bize ders olmuş. Ama e, oyun anlamında yine dün akşamki oynanan oyundan memnun musunuz deseniz tabii ki hepimiz e, oyundan memnun değiliz ama netice olarak üç puanın sahibi olduk. Oyundan memnun olmamamızın sebebi de çok pozisyonları cömertçe harcadık. Çok e, son vuruşlar, özellikle teknik direktör Ertuğrul Sağlam da bu konuda yaptığı açıklamada vurgulamış. Son vuruşlar çok etkisiz kaldıklarını dile getirmiş. Tabii ki her şey çok daha güzel olacak. Biraz sonra okuyacağım, mesela vereceğim istatistiklerde Samsunspor'un ne gibi e, durumlarla karşı karşıya kaldığını, mesela koronavirüsten en çok etkilenen takımlardan başında biz geliyoruzdur. yirmi beş farklı oyuncu e, geride kalan altı haftada forma giymiş. E, sadece tek doksan dakika forma giyen isim ise kaleci Nurullah Aslan olmuş sevgili izleyenler. Bu arada yayınımız başladı. Siz de yayınımızı sosyal medya sayfamızdan paylaşırsanız e, mutlu oluruz diyelim. Ben de bir yandan yayını paylaşmak için Samsun Canlı Haber T V sayfasına girdim ve yayını paylaşıyorum sevgili izleyenler diyelim. Evet, mesajlarınızı bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Dün akşamki maçla alakalı, oynanan oyunla alakalı, e, tabii ki sonuçla alakalı mesajlarınızı bekliyoruz diyelim. E, dönelim tekrar Eskişehir, Eskişehirspor karşılaşmasına. Şimdi dün akşam maçı gerçekten e, takip ettik televizyondan. E, evet, kazandık, üç puan aldık. Sonuçta e, yapmamız gerekeni yaptık. Ama ortaya koyulan futbol e, ne e, bize ne oyuncuların kendilerine, aslında bizi de bir kenara bırakın. Oyuncuların kendine e, ben yakıştıramadım şahsen. Tamam, her şey çok güzel olacak. Zaten başkanımız da biliyorsunuz pazartesi akşamı Samsunspor programına e, telekonferans sistemiyle konuk olmuş ve e, kafalardaki bütün o soruları gidermişti, soru işaretlerini gidermişti. E, biraz daha zaman koronavirüsün etkilerinden bahsetti başkanımız. Yapılan transferlerin arkasında olduğunu bahsetti. Bugünkü işte on altıncı sayfa Samsun Gazetesi'nin on altıncı sayfasında da en üstte gördüğünüz gibi başkan ne olursa olsun bu sezon sonu yolumuz, e, yolun sonu şampiyonluk olacağını vurguladı programda. Tekrar bir kez daha E, buradan da bunu ifade edeyim. Başkanımız, hocamız, yani yönetimimiz elinden geleni yapıyor. Hatta dün şunun örneğini verdim. Bakın e, takım çok yoğun bir haftaya girdiği için işte Cumartesi günü İstanbulspor oynadı. Dün akşam Eskişehir'le oynadı ve Cumartesi günü tekrar Ankara Keçiören Gücü'yle e, karşı karşıya gelecek. Bu yoğun tempoda oyuncular fazla yorulmasın diye Başkan Yüksel Yıldırım özel bir uçak kiralamış oyuncular için. Yani takımımız Eskişehir deplasmanına özel uçakla, kiralanan özel uçakla gidip geldi. Bakın sadece tabii bu haftaya has özgü bir şey. Özel uçakla siz deplasmana gidiyorsunuz. E, başkan deseniz bütün her şeyle, vizyon, misyon her şeyle var. E, hoca deseniz kariyeri başarılara dolu, yani ne yaptığını bilen e, bir hoca var. E, her şey yediğiniz önde yemediğiniz arkanızda. Başkan dediği gibi sadece sofrada sabah kahvaltısında bir kuş sütü eksik. E, o zaman e, futbolcu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz artık her neyse e, lütfen siz de sahaya çıktığında bu kadar imkanlara e, rağmen o güzel oyunu, o ısırıcı futbolu, o işte farklı kazanmaya, skora yönelik oyunu ortaya lütfen koyun. E, şanlarmaya giyiyorsunuz, şanlarmaya terletiyorsunuz. O yüzden size yakışan bir futbolu ortaya koyun. Yani dün akşam kaçırılan gollere gerçekten baktım. Eskişehirspor kalecisi Ekrem'e e, aslında bir bakıma e, ön plana çıkardık. Yani hani atılabilecek goller gerçekten ama tabii ki Ekrem'in de kaleci şansı yanındaydı. E, biz de son vuruşlarda etkisiz olduk ve Ekrem dün akşam Eskişehir cephe, Eskişehirspor cephesinde bence maçın adamı olmuştur diye düşünüyorum. Mesajlar da gelmeye başladı. Geldikçe okuyacağım mesajlarınızı. İyi yayınlar Salim Bey. Savicevic'i beğendim ancak çoğu futbolcumuz koşmaktan aciz demiş. Evet. Savicevic'i zaten başkanımız da söylemişti. Savicevic'i daha ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda göreceksiniz. Ee, gerçekten bileğine hakim, ne yaptığını bilen, zaten attığı birkaç pastada gördünüz Savicevic'in e, nasıl bir oyuncu olduğunu. Yapılan aslında diğer e, Edwin Jesse, e, Kevin Boli, bu isimler gerçekten kaliteli ve e, olması gereken isimlerdi. Bundan yana hiçbir sıkıntımız, hiçbir şüphemiz yok. Tabii ki bu isimler döndükte, sakatlıktan çıktıktan sonra veya Covid e, karantinasını atlattıktan sonra e, bu takım oturacağı bir ilk on bir ile bakın e, bence çok daha güzel işler yapacak. Yani tabii şimdi hep diyoruz ya, bu takım iki maç üst üste aynı on bir ile sahaya çıkmadı. Eyvallah, tamam, bunda hemfikiriz. Ama tabii ki bunun arkasına sığınmak e, doğru olmaz. E, oyuncuların sahada görev alan, o formayı alan her oyuncu sahada sonuna kadar, teninin son damlasına kadar mücadele etmesi gerekir. Bu kadar imkanlar eğer size tanınmış, bu kadar fırsat size tanınmış. E, buna rağmen size çıkacaksınız. Her şey tıkır tıkır paranızı alıyorsunuz. Yediğiniz önde yemediğiniz arkanızda. Özel uçakla deplasmana gidip geliyorsunuz. Yani başkan, yani yönetim düşünmüş size. Yani bunu yapmaya da bilirdi.
O yüzden bence bu kadar imkanlara rağmen e, Samsunspor takımında forma giyen oyuncuların biraz daha sahada baskılı, istekli, arzulu bir futbol sergilemesi gerektiğini düşünüyorum. Dün akşam Eskişehirspor karşılaşmasındaki o son vuruşlarda eğer etkili olsaydık maç dört beşe giderdi ki yayına girmeden önce de ben sosyal medyaya biraz taradım. Siz taraftarların yorumlarına da bakıyorum, e, önem veriyorum. Gerçekten çok tepki var. Yani dün akşam e, işte yok soyunma odasında sevinç fotoğrafı ve galibiyet pozu vermesinler, e, şöyle yapmasına böyle yapmasına, işte o gol kaçar mıydı? Yani siz taraftarların tepkisini de tabii ki burada anlıyorum. Yani artık farklı skorlarla, gönül rahatlığıyla hani maçın son dakikasına kadar ya acaba bu maç ne olacak demek yerine daha garanti skorla maçı izlemek istiyorsunuz. E, bunda da hemfikiriz hepimiz. Başkan da bunu ister, teknik direktör Ertuğrul Sağlam da bunu ister tabii ki. E, şu Covid belasını bakın yirmi beş farklı oyuncu geride kalan altı haftada e, ilk on birde forma şansı bulmuş. Tek değişmeyen isim kaleci Nurullah olmuş. E, bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Tabii ki Covid sadece bize değil diğer takımlarda da var ama e, yani Yalçın'ın mesela İstanbulspor karşılaşması öncesi e, yapılan Covid testi negatif çıkıyor. Daha sonra adam maç oynuyor. Maçtan sonra yapılan e, bir halsizlik var, ateş var diyor. Maçtan sonra yapılan Covid testi pozitif çıkıyor. Yani bu hastalığın, bu illetin ne zaman, nerede yakalayacağı belli olmuyor. Bu konuyla alakalı da başkanımız pazartesi akşamı yaptığımız ve gerçekten e, rekor kıran e, Mustafa'dan rica edeceğim. En son öğrenebilir miyiz? Görüntülenme ne kadar olmuş Samsunspor programında en son? E, dün akşam biz gazeteyi yaparken en son yirmi dört saatte elli iki bin görüntülenme sevgili izleyenler. Bakın pazartesi akşamı Samsun Canlı Haber T V'de yayınlanan ve başkanımız e, Yüksel Yıldırım'ı konuk aldığımız telekonferans sistemiyle konuk aldığımız e, yayınımız elli iki bin görüntülenme almış, sizler tarafından gerçekten büyük ilgi görmüş ki üç saati aşkın bir yayın oldu orada ve Başkan Yüksel Yıldırım akıllardaki bütün soru işaretlerini giderdi. Onun da hemen konu başlıklarına gelelim. Eskişehirspor karşılaşması için çok diyecek bir şeyimiz yok. Kazandık, mutluyuz. üç puan aldık. Önemli olan bu. üç puan cepte. Şimdi önümüzde Ankara Keçiören Gücü maçı var. Cumartesi günü sevgili izleyenler gerçekten önemli bir karşılaşma. Bu maça e, tam fokus olmamız artık artık hani Eskişehir'de oynanan oyunu bir kenara bırakıp e, tüm cami olarak tam fokus olmamız lazım bu karşılaşmaya diyelim. Mesajlar geldikçe okumaya devam edeceğim demiştim. Turgay Özcan, Samsunspor oyunu yavaş oynuyor. İş bitirici oyuncu yok bize demiş. E, o izleyicimizin yorumu. Selçuk Demircan, Guido Gyasi'den iyi değil miydi? Evet, Guido'nun e, sergilediği performansı yaban atmamak gerekiyor. Yani Guido forma, süre aldığı süre içerisinde bu forma benim hakkım E, dün akşam dedirtti. Bu da hepimiz yani görünen köy kılavuz istemez. Bunu gördük ama Edwin Gyasi de e, gerçekten kaliteli bir oyuncu. Yani o da daha İstanbulspor karşılaşmasında bir kırk beş dakika forma giydi. Yine bu maçta da süre aldı. E, ne zaman tam oturur performansı, ne zaman ilk on birde doksan dakika görev alır, o zaman da e, Edwin Gyasi'nin performansını hep beraber yapıcı olarak eleştiririz sevgili izleyenler. Erol Şen, bu zor günlerde Samsun kamuoyu tüm gücüyle başkanımızın ve takımının yanında olmalı. Bizim gördüğümüzü başkan ve teknik heyet de görüyor. Ellerinden gelen çözüm bulacaklardır. Hepimiz, hepsinin Allah yardımcısı olsun demiş. Evet, Erol Şen güzel bir yorum yapmış sevgili izleyenler. Bakın, evet biz başkanımızın, takımımızın, hocamızın hepsi yani bunların yanındayız. Zaten buna e, şu anda e, dediğimiz veya bunun karşısında olacak bir durumumuz yok. Biz basın mensupları olarak E, Samsunspor takımının, yani takımımızın yanındayız, hocamızın yanındayız. E, geçenki programda sevgili izleyenler hatırlar, e, bir yaygın medyada yer alan işte İstanbul'a Samsunspor, şey, e, Samsunspor İstanbul darbesi bir başlığı atılmış ve o gazetede de e, biz siz taraftarların Ertuğrul Sağlam istifaya çağrıl, çağırdığı yazılmıştı. Böyle bir şey söz konusu değil. Ne Samsunspor taraftarı ne Samsun basını, hiç kimse Ertuğrul Sağlam'ı istifaya çağırmadı. İstanbul basını e, bu konuda artık biraz daha dikkatli manşetler atmalı. E, Samsunspor'u yabana atmamalı. Biz hocamızın sonuna kadar yanındayız. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Hocamız da kolay kolay öyle bir yenilgiyle, iki yenilgiyle de e, yem edecek türde insanlar da e, kalemlerde değiliz. Başkan Yüksel Yıldırım'ın, hocamızın sonuna kadar arkasındayız sevgili izleyenler. Efraim Ayten, İstanbul mağlubiyeti bizi çok üzdü. İyi yayınlar demiş. Evet, hepimizi çok üzdü. İstanbul Spor karşılaşması aslında başkan ne dedi sevgili izleyenler? İstanbul Spor bizi Osmanlı tokatı attı. Bizi kendimize getirdi. Ey Samsun, sen şampiyonsun ama sen yenilmezlik, yani yenilmeyecek bir takım değilsin diye aslında başkanımızın bu sözleri gerçekten hepsine birebir katılıyorum. Biz bir tokat yedik, kendimize geldik. Tamam, Eskişehirspor karşılaşması çünkü yoğun. Cumartesi günü maç oynadın. Pazar, pazartesi, salı günü maça çıktın tekrar. Ee, bu yorgunluk da söz konusu diyelim. Dediğim gibi dün akşam son vuruşları bitirici tamamlasaydık farklı bir galibiyet olacaktı ve şu anda belki de oyun da hiç konuşulmayacaktı. Ee, o yüzden takımımıza güveneceğiz. Biraz daha zaman, biraz daha sabır diyelim. Her şey güzel olacak. Buna inancımız sonsuz sevgili izleyenler. Buna inancımız sonsuz. Muharrem Akbaba, Samsunspor ikinci yarı çok iyi gördüm ama biraz daha topu iyi yerlere o, o, iyi yerlere olmaları lazım. Ama Kara, Karacalar da iyiydi. Ee, iyi takım ileriye doğru açılır ümidim var. Hayırlı yayınlar demiş Muharrem Akbaba. O da e, Samsunspor aslında ikinci yarı iyi gördüğünden bahsetmiş gerçekten.
Evet, e, yani iyiydik. Oyun olarak hani ısırıcılık olarak iyiydik ama son vuruşlara tabii ki Ahmet Han, Nadir gerçekten bizlere dün akşam yani hadi Ahmet Han at bu golü, hadi Nadir bu gol kaçar mı dediğimiz çok birçok pozisyon oldu sevgili izleyenler. O yüzden e, biz bunlara biraz e, yapıcı olarak sistem ediyoruz. Yoksa başka bir e, takımımızı eleştirdiğimiz nokta yok. Yani futbol oturacak, oyun sistemi oturacak. E, bunu hep beraber e, oyuncular, Covid karantinasında olan oyuncular döndüğünde, sakat olan oyuncular döndüğünde, bakın Tomane e, çok büyük umutlarla transfer ettik Tomane'yi ama idmanda e, sakatlandı. Tabii ki bu hiçbirimizin istemediği bir şey. Tomane döndüğünde e, ben ümit ediyorum ki gol yollarındaki o sorun çözülecektir ki her şeyi bir kenara bırakalım. Başkanımız nerede? on beş Kasım'dan itibaren, yani ilk devre transfer dönemi açıldığı andan itibaren e, ben gerekirse yine nokta transferler, yine paraya kıyacağım, yapacağım ve bu takımı Süper Lig'e çıkartacağım. Taraftarımızın, camiamızın gönlü rahat olsun dedi. İşte böyle bir başkan varken biz de bu başkana sahip çıkmalıyız, destek çıkmalıyız diye düşünüyorum. Eskişehirspor karşılaşmasında bu şekilde tamamlayalım ve başkanımızın e, o pazartesi akşamı pazartesi akşamı yaptığı e, açıklamaları, yani bizim programımıza katıldığı açıklamaları bakalım neler vardı e, orada. Kupa bizim olacak. Verdiği net mesaj bu. Attığımız başlık da o. Ee, Ertuğrul Hoca ile Ertuğrul Sağlam'la Süper Lig'e çıkacağız. Bunun başka alternatifi, yolu yok. Yani bu konu başlıklarından ben size özetliyorum. Ee, yine yirmi milyon dedik, elli milyon T L oldu. Bu ne demek sevgili izleyenler? Biliyorsunuz Samsunspor'un e, altyapıya e, büyük önemli bir yatırımı var. Batı Park Altyapı Tesisleri, Samsunspor Futbol Akademisi gerçekten Türkiye'de eşi benzeri olmayacak belki bir tesise sahip olacak. yirmi milyonla e, yola çıkılan o bütçe şu anda elli milyon T L'yi bulmuş sevgili izleyenler. Bu arada Mustafa sen bana işaret yaptın ama evet evet Yüksel Yıldırım yayını. elli dört bin değil mi? elli dört bin. Evet sevgili izleyenler, hala daha izlenmeye devam ediyor. Bakın yirmi dört saate aşkın bir süre şu andaki aldığı görüntülenme, yani yayının aldığı görüntülenme elli dört bin sevgili izleyenler. elli dört bin görüntülenme almış. Gerçekten üç saate aşkın bir yayın oldu. Ben de o yayın konu baş, işte yayın içerisindeki konu başlıklardan size e, bahsedeyim. Gelin bizimle uzlaşın. Samsunspor'da e, alacakları olan eski başkanlar, alacaklar kim varsa Başkan Yüksel Yıldırım açık açık davet etti. Gelin masaya oturalım.
Bizimle uzlaşın. Alacaklarınızın yüzde ellisini feragat edin, yüzde ellisini de ben size hemen ödemeye hazırım. E, yeter ki bu takım borçsuz olsun, borçsuz bir şekilde geleceğe yola çıksın demek istedi. Yine paramı sokağa atmam diyordu Başkan Yüksel Yıldırım. E, Samsunspor için harcayacağım parayı kimseye yedirmeyeceğim. Bunu kabul etmeyen herkese yargı süreci açık. Kimseye hak etmediği tek kuruşu vermem, paramı da sokağa atmam. Yani e, başkanımızın özellikle bunu program kapanırken, kapanış, ben en son konuş, kapanış konuşmasını yaparken e, bunlardan bahsetti başkan, özellikle bunlardan bahsetti. Gelin Samsunspor'a değer veren, Samsunspor'a sahip çıkan her kimse var, her kim varsa, eski başkanlar, alacaklar, gelin uzlaşalım. E, bu takım borçsuz bir şekilde geleceğe doğru götürelim dedi. Musa Yılmaz, altı haftadır ilk on bir çıkamadık, hep eksik oynadık, sakat ve de hasta olanlar iyi olsun, o zaman görün Samsunspor demiş. Evet, katılıyorum Musa Yılmaz'a. Mustafa Uluçınar, takımın kendine özgüveni konuşmalıdır, ee, öz eleştirileri yapmalıdır, futbolun bencil oyunu değildir, bireysel oyun üzerinde çalışmalar yapmalı. Ee, futbol paylaşarak oynanan bir oyundur. Takımın orta saha ve defans hataları, sıkıntılar çözülmeden sorun çözülmez demiş. Şimdi biz e, ilk iki haftada herhalde, ilk iki haftada diyorduk ki taş gibi, yani o Kevin Boli'li defans hattını gördükten sonra işte beton adam, savunma bakanı Kevin Boli diye yorumlar yapıyorduk gerçekten. E, şu an itibariyle geldiğimiz noktada işte o defans hatlarındaki, daha doğrusu bütün hatlardaki e, transfer ettiğimiz, güvendiğimiz, yola çıktığımız isimler bu Covid belasına yakalanınca e, ne oldu? Yani tabii ki aksamalar oldu o bölgelerde. Birinci, ikinci, üçüncü bölgelerde aksamalar oldu. E, yani bunun sebebi Covid diyeceksiniz. Evet, Covid. Ve Covid sonrası sevgili izleyenler, yani hani bu adam Covid oluyor, karantina sürecini atlatıyor. Karantina sürecinden sonra karantina sürecinden sonra da e, bu adamın tekrar o vücudunun performansını tekrar toplaması da biraz bir süre alıyor. Yani e, mesela Vukan Savicevic'i İstanbulspor karşılaşmasında Ertuğrul Sağlam riske atmış. Yani hocamız mecbur kalmış bir bakıma. Yani Başkan Yüksel Yıldırım bundan bahsetti. Mesela yani Vukan Savicevic'in ölümden döndüğünü söyledi. Yani gerçekten mesela Yalçın, yani e, çok normalde hani çok güvenirim kendisine. Gerçekten defans hattında çok önemli isimlerden birisidir Yalçın bizim için ama İstanbulspor karşılaşmasında e, hata yaptı dedik. E, hataları neden yaptı? Adam çünkü bitmiş artık. Yani koşacak halim dermanım kalmadı hocam demiş maç sonu Yalçın ve yapılan testte e, pozitif çıkmış yani test sonucu. Gerçekten e, bunları göz ardı etmemek gerekir. Başkanımızın yaptığı çağrılara da e, kulak verelim. Yılport Samsunspor'u, Samsunspor'umuzu, o şanlarmayı hak ettiği yere en kısa sürede hep beraber basınıyla, taraftarıyla, el birliğiyle destek çıkarak e, getirelim.
E, düşmanlara inat, içimizdeki İrlandalılara inat. E, bunu başaralım, başarmamız lazım sevgili izleyenler. Bakın başarmamız lazım hep beraber. İçimizdeki İrlandalıların seslerine kulak vermeyin. Zaten onlar e, az çok yaptık söylemeden bize takip ediyorum. Özellikle yani olumlu olumsuz bakıyorum, mesela bir sayfaya giriyorum bir kişiye. Yani yaptığı bu takım o aleyhine olumlu bir şey var mı veya lehine. E, bunları hep gerçekten araştırıyoruz. Yani aslında çok da zor değil bunları ortaya çıkarmak diyelim. Muharrem Akbaba, Büyük Başkan, Başkan ömrü uzun olsun, inşallah yolu açık olsun demiş. Abdullah Tarım, ara transfer dönemi on beş Kasım'da mı başlıyor dedin yoksa ben mi yanlış anladım? Başkanımız on beş Kasım tarihi verdi. Yani on beş Kasım'dan sonra dedi oturacağız, bir araya bakacağız, şapkamızı önümüze koyacağız. Yani o tarihe kadar da lig zaten şekillenecek dedi başkanımız. E, o süreçten sonra da eksik olan aksayan bölgelere transferler, en iyi transferlerin yapılacağının garantisini verdi ve şu yapılan transferlerin de başkan sonuna kadar arkasındayım, ben kefilim dedi. Yani zaten bu yapılan transferleri ne tek başına Mustafa Aztopal'ı yıkabilirsiniz, ne tek başına scout ekibini yıkabilirsiniz, ne tek başına Ertuğrul Hoca'yı yıkabilirsiniz, ne de başkana. <coughs> Bu yapılan transferler pardon bir masa etrafında herkes tarafından değerlendirilir sevgili izleyenler. Bakın yani başkanımız, hocamız, Mustafa Aztopal Genel Menajer, Teknik Menajer Yücel Uyar ve scout ekibi bunlarla hep beraber değerlendirildi. Ortaklaşa kararla alınan transferler bunlar. Uğur Yüce, üzülerek söylüyorum ama Ertuğrul Hoca'da formsuzluk var gibi var gibi. Dün akşam ikinci yarı koyduğu oyuncularla başlamak doğrusuydu. Allah'tan kaza yaşamadık. Keçiören maçının, maçının daha iyi olacağını tahmin ediyorum ama demiş, ama İstanbulspor yenilgisinin travması tam olarak atlatılmamış. Zaman bize en iyi ilaç olacak. Bu kadar eksikle Yamayogo'yu kazandık diye düşünüyorum. İyi yayınlar demiş. Evet, Yamayogo gerçekten dün akşamki sergilediği performansla da e, Kevin Bolly gibi böyle siz taraftarların ve biz basın olarak e, gerçekten e, değer, yani o yaptığı görev, ortaya koyduğu performansla kendini gösterdi. Aslında işte bu durumlar da diğer e, yedek, yani kulübede yer alan ve on birde görev alan oyuncularda bir e, şans doğuruyor. Yani işte Ercan mesela oynadı kaptan olarak. Yani o yüzden Rahman Buğra mesela, Rahman Buğra'yı ben beğendim, bilmiyorum siz beğendiniz mi? Yani belki tam yüzde yüz performansını ortaya koyamadı ama yüzde yetmiş seksen Rahman Buğra ortaya koyduğu performansla ben beğendim. Yani dün akşam sadece son, özellikle son vuruşlarda eğer bitiriciliğimizi konuşsaydık şu anda belki dört beş farklı galibiyeti konuşuyor olacaktık. Ama sağlık olsun. üç puan bizim oldu. Bir kaza yaşamadık. Eskişehirspor deplasmana döndük. E, yorucu bir haftayı geride bıraktık. Oynadığımız maç takvimi gerçekten şu anda rakiplerimize göre e, biraz daha zor. Onu da söylemek istiyorum.
E, Covid zaten bir girdi, Nuri Hasan tesisine çıkmak bilmiyor. Doktorumuz dahi e, Covid olmuş, Covid'e yakalanmış. E, hatta başkanımız bunu söylemekten utanıyorum demişti gerçekten ama doktorumuz bile Covid'e yakalandı demişti. Doktor bile kendine dikkat etmesi gerekiyor diye bunun altını Başkan Yüksel Yıldırım çizmişti sevgili izleyenler. Biz de e, başkanımıza katılıyoruz. E, daha çok dikkat. E, mesela bakın, maske takmayanlara ceza var. Futbolculara, teknik ekip kim olursa olsun. Yani başkan bunu da söyledi. Maske takmayanlara para cezası uygulanıyor dedi. Yani önlemleri biz yeterince ilaçlanıyor tesisler dedi. Yani e, biz önlemleri alıyoruz ama işte nereden girdi, nasıl girdi, nasıl oldu, kim getirdi bunu derken başkan işte bir kişi girdi mi o kuluçka süreci üç dört günlük, ondan sonra diğerine, ondan sonra diğerine bu şekilde bu illet yayılıyor maalesef. Dilerim ki en kısa sürede atlatırız. E, şu ana kadar e, yanlış hatırlamıyorsam on bir oyuncu Covid'e yakalandı ve atlattı. E, dilerim son olur bu Covid olayı ve böyle sıkıntılar yaşamayız sevgili izleyenler. Bakıyorum tekrar e, başkanımızın açıklamasını atladığım bir şey var mı? Ha bu arada e, bana çok mesaj atıyorsunuz programın tekrarını nereden izleyebiliriz diye. Samsun Canlı Haber T V, Facebook, YouTube sayfasına girip programın tekrarını izleyebilirsiniz sevgili izleyenler diyelim. Evet, başkanımızın yaptığı açıklama da kısa kısa konu başlıklarıyla verdim size. Ve on beşinci sayfada, işte on beşinci sayfada başkanımızın o akşamki programda konuştuklarının biz de çözümlemesini yaptık. İşte anlaşmaya talibim, işte eski alacaklılar gelsin, yüzde elli e, oturalım, anlaşalım, e, borçları kapatalım, yarın parasını yarın vermeye hazırım dedi Başkan Yüksel Yıldırım. E, yani vermeyeceğiz demiyor tabii ki. E, kime ne borcu varsa e, inceleniyor, hesap kitap yapılıyor. Avukatlar nezdinde e, alacağınız ne kadarsa, hak edişiniz ne kadarsa o e, size vereceğini söylüyor. E, örnekler de verdi e, başkanımız, işte eski başkanları Sayın Kazım Yılmaz ve Erkut Tutu'yu e, gelin uzlaşalım ma çağırdı. Yine e, yemişler yemişler ama parasını ödememişler. O firma ismini ben şimdi vermeyeyim. Zaten daha önce de haber yapmıştık. E, tesislere, icraya gidildi ama son anda vazgeçildi diye. Yani e, bunlar gerçekten artık konuşacağımız şeyler olmamalı. Önümüze bakmalıyız, geleceğe bakmalıyız. Gelecekte Samsunspor için neler yapmalıyız, neler yapabiliriz, bunlara bakmalıyız diye düşünüyorum sevgili izleyenler. Ben bir söz verdim diyor Başkan Yüksel Yıldırım. Kupa bizim olacak. Zaten şunu da söyledi, yine altını çiziyorum. İlk devre Bu takıma eksik yerlere nokta transferleri yaparım. Bu takımı yine e, geçen sene olduğu gibi bu sene de şampiyon yaparım dedi Başkan Yüksel Yıldırım. Ha şu algı da yanlış dedi. Samsunspor gelene üç atacak, gidene beş atacak. Böyle bir algı da oluşması yanlış. Evet, biz sezon başı iddialı girişler yaptık. Yapmamam gereken bir şeydi ama e, ben bunu yaptım dedi Başkan Yüksel Yıldırım. E, o da bakın insan gerçekten kendini sorgulayıp kendi hatalarını böyle e, konuşabiliyorsa bu çok güzel bir şey. Yani e, hatalı olduğu yerde de hatalarını kabul ediyor. E, Başkan Yüksel Yıldırım bir özür dilemişti. Özür dilemesine gerek yok demiştik. Hani biz bu konudan dolayı evet ben özür diliyorum. E, böyle iddialı konuştum ama biz de dedik ki hayır başkan, özür dilemene gerek yok. E, Samsunspor takımı iddialı bir takımdır. Samsunspor'un başkanı da iddialı bir başkandır. E, o yüzden sonuna kadar Başkan Yüksel Yıldırım ve ekibinin arkasındayız sevgili izleyenler. Evet, on dördüncü sayfayı alalım Mustafa'dan rica edeyim ekrana. Evet, hemen yan tarafa da Mustafa onu verdi. Güzel. Ben de tam şöyle kendimi ortalayayım. Evet, oldu. Canik'in konuğu Galatasaray sevgili izleyenler. Biliyorsunuz Süper Lig'de bir takımımız var. Kadın basketbol takımı Canik Belediyespor. Yani adı da şimdi değişecek. Ee, Canik Belediyesi tarafından artık adı değiştirilmesi gerektiği vurgulanmıştı daha önceki Canik Belediyesi'ne yapılan açıklamada. Onlar da Galatasaray'a e, konuk edecekler. E, İnşallah kazanırlar diyelim. Yine yüzme bilmeyen kalmayacak. Daha önceki başlatılan bir anlamlı proje bu biliyorsunuz. E, Gençlik Spor İl Müdürlüğü tarafından yüzme bilmeyen kalmayan, yüzme bilmeyen kalmayan, yüzme bilmeyen kalmasın projesi. Evet, burada evet yüzme kalma, bilmeyen kalmasın koordinatörü Osman Avanos e, açıklamalarda bulunmuş. E, yedi yılda binlerce çocuğumuza yüzme öğrettik. Hedefimiz bu yılda on iki bin çocuğumuza e, yüzme öğretmek demiş. Evet, güzel bir proje. Yine örnek davranış var. Kadıköy Spor'a meydan okudular. Hatay'da meydana gelen yangında zarar gören ormanlar için başlatılan fidan kampanyasında Samsun Amatör'ün köklü kulüplerine Kurupeyi Spor iki yüz fidan bağışlayarak destek bulunmuş sevgili izleyenler. Evet, bugünlük e, Salim Yıldız Spor Saati'nin sonuna geldik sevgili izleyenler. E, hatamız varsa affola diyelim. Yarın tekrar saat on birde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.